Gençler merhabalar. kırk testte üçgenler kampımızın arkadaşlar bakın çok çok güzel sorularıyla birlikteyiz. Sorularımızı bir göstermek istiyorum öncelikle. Tamamen yeni nesil sorular bu defa çözeceğiz. Evet. Ee, soruları arkadaşlar P D F olarak video açıklamasına bırakıyorum. Kesinlikle önce siz çözün. Sonra benim çözümümle karşılaştırın diyorum. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Beğenileri unutmayalım arkadaşlar. Sizlere zahmet. Şekil birde A B C üçgeni şeklinde ön yüzü yeşil, arka yüzü turuncu renkte olan bir karton verilmiş arkadaşlar. Şöyle A C B C'ye eşitmiş. Onu göstermiş zaten. B A C yetmiş arkadaşlar. Burada hemen şu B A C açısına dikkat ederseniz bakın şurasının yetmiş derece olduğunu vermiş. İkizkenar üçgen olduğuna göre burada yetmiştir. Burası on sa şu gösterdiğim D açısı arkadaşlar yüz derece yapacaktır. Şimdi karton D C boyunca bir makas yardımıyla kesilmiş. B D C üçgeni ters çevrilip B köşesi C köşesi ile çakışacak biçimde şekil ikideki gibi yerleştirilmiş. Şimdi arkadaşlar şu dar açının zaten on derece olduğunu biliyoruz. Yani şunu şöyle kesip şuraya getirmişiz. Bu durumda şu gösterdiğim şu açı on derece olacak. Şimdi dikkat ederseniz şu yüz derecenin karşısında şu eşit olan bir kenar var. O zaman arkadaşlar şimdi burada yüz derece ve burasının da söyleyelim arkadaşlar şu B C uzunluğu zaten şuraya geldi. E şu da oraya eşitti zaten. Burası da yüz derece ve arkadaşlar dikkat ederseniz yüzün karşısı eşit olduğu için bakın şu yüz derecenin karşısı eşit kenarlardan biri olduğu için burada bir ikizkenar üçgen yakaladık. Şuranın da zaten arkadaşlar yetmiş yetmişten yüz kırk, şu C açısının arkadaşlar tamamı kırk, şu kısmına otuz kalacak. Şu otuzu da buraya bir yazalım. B açısı yetmişti. B C ile çakışıyordu arkadaşlar. Bu da yetmiş oldu. Ve burası yüz oldu dikkat ederseniz. Geriye seksen kaldı. İkizkenar üçgen. Yani taban açılarının kırk ve kırk olması gerekir. Burası on sa buraya da otuz derece kalacaktır arkadaşlar. Cevap C seçeneğidir. İkinci sorumuz şekil birde A B C üçgeni şeklinde arkadaşlar bir karton verilmiş ama bu eşkenar üçgenmiş. Bunu unutmayalım. Şimdi Şuraları söylemiş arkadaşlar. B D C üçgeni bir makas yardımıyla kesilmiş ve şekil ikideki gibi C köşesi A B C üçgeninin A köşesi ile çakışacak şekilde yerleştirilmiş. Öncelikle ilk anda arkadaşlar eşkenar üçgen olduğu için burası da on üç olacak. D C'nin on bir olduğunu söylemiş. D C'ye on bir yazdım. Pisagor'dan şu B D uzunluğunu hemen bulmak istiyorum arkadaşlar. on üçün karesinden on birin karesini çıkartırsak, yani yüz altmış dokuzdan yüz yirmi biri çıkartırsak buranın kırk sekiz yaptığını, B D uzunluğunun da dört kök üç yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar biz bunu kestiğimizde bakın şu açıya gelin A açısı diyelim ve şu açıya da B açısı diyelim. A artı B altmış derece çünkü bu bir eşkenar üçgen. Şimdi ikinci şekilde buna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın biz bu mavi gösterdiğimiz açıya B demiştik. Şimdi A'nın karşısında on bir var bu kesilen üçgende. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şurası on üçtü zaten. Burayı biliyoruz. A, şimdi C A ile çakışacak şekilde demişti. Bakın burada. Evet, şimdi arkadaşlar şu C'yi almışız. Şuraya çakıştırmışız. Buna dikkat edelim. Şimdi burasına dikkat edelim. on üçtü. Burası da on birdi arkadaşlar. Biz B D'yi dört kök üç bulduk. Arkadaşlar ikinci durumda B burada, D üstü burada. Değişmediği için bu iki harfler arkadaşlar eşit harfleri her zaman koruyun arkadaşlar. Burası da dört kök üç yapacak. Aynı zamanda burası da dört kök üçtü. Zaten Pisagor'dan bulmuştuk. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bizim bu kestiğimiz üçgende dört kök üçün karşısında bakın şu açı on birin karşısında da bizim A açımız vardı. Şimdi aynısını burada yapacağız. Şurası on bir olduğuna göre şurası arkadaşlar ne olacaktır? A açısı olacaktır. A'nın karşısında on bir. Bakın A'nın karşısında şu üçgende şöyle göstereyim. Kırmızıyla bakın on bir. Yani üçgeni sadece yan tarafa aldık, yapıştırdık. E, A artı B açısı zaten altmış dereceydi eşkenar üçgenden. Bu durumda şu kırmızıyla çizdiğim üçgen de bir eşkenar üçgen olacaktır. Çünkü A artı B altmış ise bunlar dört kök üç, dört kök üç olduğuna göre X uzunluğu da dört kök üç olacaktır. Yani cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıdaki şekilde birim karelerden oluşan bir bulmacanın parçası verilmiş. A B noktaları arasındaki uzaklık kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki boyut hareketlerde bir daha size bu pratiği vermek istiyorum. Bakın iki boyut hareketlerde şöyle geldiniz diyelim. Daha sonradan şöyle geldiniz. Arkadaşlar tek yapmanız gereken gittiğiniz boyutların kök içerisinde karelerini toplamaktır. üç boyut olsaydı üç tane ayrıtın karelerini toplayarak gidecektik. Bakın arkadaşlar şöyle A'dan B'ye kadar nasıl gelirim? Şöyle bir yatay, şöyle bir dikey. Dik gideceğiz her zaman istenen noktaya. A'dan bakın şu K noktasına gelene kadar bir, üç de burada dört, beş, altı, yedi ve sekiz parça sağa gitmişiz. O zaman kök içerisinde sekizin karesi. dört parça aşağı inmişiz. dördün karesi. Arkadaşlar zaten dörde sekizden dört kök beş yapacaktır. Bizden istenen A B uzaklığı cevap B seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar bu soruda şöyle bir makasla kesme işlemi yapıp iki tane üçgene ayırmışız. A B on beş verilmiş, A C de yirmi verilmiş arkadaşlar. Şimdi bu bir üç dört beş üçgenidir A B C üçgeni. Çünkü on beş beşin üç katı, yirmi beşin dört katı ise B C uzunluğu da beşin beş katı yapacak. Yani bizim B C hipotenüs uzunluğumuz kaç şu anda? yirmi beş birim. Şunu şöyle bir yirmi beş olarak gösterelim arkadaşlar. Peki ben bu H yüksekliğini nasıl bulurum? Alan bağıntısından buluruz. A B C üçgeninin alanı şöyle yazarız. Dik kenarlarının çarpımının yarısı ya da taban çarpı yükseklik bölü iki derseniz ikisi de aynı alanı verdiğinden bölü ikiler gider arkadaşlar. Buradan beş ile sadeleştirirsek bura beş, beş ile sadeleştirirsek dört, on beşi beşe bölsek üç, yani H yüksekliğimizin üç kere dörtten on iki yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar uzunluklarımızı yakaladık. Peki ne yapılmış? Bakın makasla şekildeki gibi kesilmiş. Kesildikten sonra ikinci parça P noktası etrafında saat yönünde doksan derece döndürülmüş. Yani şu parçayı şöyle döndürdük arkadaşlar. doksan derece döndürdüğümüzde bakın P C'yi doksan derece döndürürsek şöyle P C üssü olmuş. E zaten bu arada arkadaşlar şu uzunlukları da on iki, on beşten bu B P'yi dokuz, şurayı da on altı diye yazabiliriz. İşte arkadaşlar bizim bu P C uzunluğumuz on altı. Harfleri aynen koruyun. Buraya on altıyı yazın.
Şimdi buranın da dokuz olduğunu yakalamıştık arkadaşlar. B P'nin, yani bizden istenen tanjant x arkadaşlar. Bakın tanjant x şu üçgende, şu üçgende bir daha burada çizmek istiyorum. Şöyle bir üçgenimiz var. Şurası dokuz, şurası on altı, şurası da x. Tanjant x biliyorsunuz ki karşı dik kenar bölü komşu dik kenardır. Yani dokuz bölü on altı bizim için cevap olacaktır arkadaşlar. Evet, son sorumuz harika bir soru arkadaşlar. Yani tek kelimeyle süper. Güzel bir kalitede hazırlanmış. Şimdi sorumuzu bir okuyalım. Arkadaşlar bakın ne diyor? Şöyle beş tane D C üssü sekiz tane E D'ye eşit. beş ile sekiz kırkta eşitlenir. Yani D C üssüne sekiz K yazabiliriz arkadaşlar. Bunu yazdım. Şöyle. Buraya sekiz K diyelim. E D de beş K olacak. Bu durumda burada beş K. Şimdi arkadaşlar dokuzu da vermiş. B D C üçgeni B D boyunca katlandığında. Şimdi arkadaşlar orijinal şekle gelirsek şu B D katlam, katlama çizgisi. Katlama çizgisinin açıortay olduğunu biliyoruz. Ve katlama sorularında her zaman neyi yapıyoruz? Şeklin ilk halini çiziyoruz arkadaşlar. İlk halini çizmeden olmaz bu iş. Evet, ilk halini, yani şu eksik olan kısmı her zaman tamamlıyoruz. Şimdi şöyle bir katlama olayı yapmışız arkadaşlar. O zaman katlama çizgisi B D açıortaydır. Açıortayımı gösterdim. Şu parça zaten şuraya geldiği için şurası sekiz K'dır arkadaşlar. Evet. Şimdi açıortayı görüyorsunuz. Bakın şu gösterdiğim kırmızıyla gösteriyorum arkadaşlar. E B C üçgeninde B D açıortay. Açıortay doğrusunun ayakları beş K'ya sekiz K ise kenarlar da beş parçaya sekiz parça olacak. Şu katlamayı da yaptık. Uzunluklar korunur arkadaşlar. Bakın B C, B C harfleri koruyun demiştim size. Harfler arasındaki uzaklıkları. Yani burası sekiz parçaysa buranın tamamı da sekiz parça. E beş parçası şuradaysa buraya da üç parça kalır. üç parça dokuz ise bir parçanın üç yaptığını söyleyebiliriz. Bu durumda beş parça arkadaşlar on beş yapacaktır. Şimdi ikinci durumda diyor ki B C üssü kenarı A B C üçgenin ağırlık merkezinden geçiyor. Maviyle gösteriyorum. Bakın şu B C üssü ağırlık merkezinden geçiyorsa dik üçgende ağırlık merkezi süper üçlüdür arkadaşlar. Şunu her zaman aklınızda tutun. ÖSYM'nin en sevdiği yer burasıdır geometride. Dik üçgende ağırlık merkezinden geçiyorsa şu parçaları bakın ağırlık merkezi K'ya iki K, buraya üç K derseniz üç K, üç K dediğimiz süper üçlü olayı.
Yani şu ağırlık merkeziyle gösterdiğim şu kırmızı doğru aslında arkadaşlar şuradaki on beş. Yani dolayısıyla şu anda her şeyi siliyorum artık. Şurası on beş ise şurada on beş, geri kalan da on beş olacak. Çünkü şurası bizim için G değeri arkadaşlar. Yani hipotenüs uzunluğunun otuz yaptığını söyleyebiliriz. Biz zaten şurayı arkadaşlar dokuz parça bulmuş, sekiz parça bulmuştuk. O zaman aşağısı da yirmi dörttür. Şimdi büyük üçgenimizde dikkat ederseniz şurası otuz, şurası yirmi dört. Bakın altının beş katı, altının dört katı. O zaman burada altının üç katı. Yani cevap on sekiz olacaktır arkadaşlar. Evet, umarım faydalı, güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Üçgenler kampımızı aksatmayalım. Üçgenler varsa geometri var. Üçgenler yoksa geometri de yok, matematik de yok arkadaşlar. Çünkü türevde, integralde, trigonometride, logaritmada her yerde kullanıyorsunuz. Bu yüzden çok sağlam bir üçgen olması için kırk testte üçgenler kampımızı eksiksiz bir şekilde bütün sorularıyla hem siz çözün hem de çözümlerimi izleyin diyorum. Daha sonraki kırk testte üçgenler kampımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.